Bir adım yol kat etmedik ama gerçekten vatandaşlarımızın yaşadığı ülkeler bin adım geldiler ve ülkemizin sınırlarını zorladılar. Bayağı selamsız bandosu gibi her kuruma giriyorlar. Buradaki iletişim kurdukları kişiler, şirketler, kurumlar aracılığıyla istedikleri her veriye ulaşıyorlar. Ve biz buradan söylüyoruz, evet ciddiye almıyorlar. Büyük bir ihtimalle bu yurt dışındaki vatandaşlarımızı sözleşmeli personel çok daha fazla ilgilendiriyor. Sanırım onunla ilgileniyorlar.
Evet.
Zira her gün duyuyoruz ki Avrupa'nın 10 tane Avrupa ülkesinden, İsviçre'sinden Almanya'sına, Fransa, Hollanda, Belçika, İngiltere, Finlandiya, Danimarka,
Hı hı.
atladığım ülkeler olabilir. Özellikle bu ülkelerden her gün bir vatandaşımız yakalanıyor. Yakalanması da Türkiye'nin verdiği verilerle sınırlı değil. Türkiye'nin verdiği verilerden zaten yakalanıyor. Ama bir de kendi imkanlarıyla araştırdıkları gayrimenkullerden yakalanıyorlar. Şimdi vatandaşlarımız ay bana daha mektup gelmedi diyor. Çok mu meraklısınız? Ben size söyleyeyim. Eğer beyanname veriyorsanız siz vergi dairesine bir gidin bakalım.
Evet.
Orada sizin 10 tane hesabınız karşınıza çıkıyor. Bir bankada vatandaşlarımıza ısrarla şunu söylüyorum. Hesabınızı kapattığınızı düşünüyorsunuz ya bir bankada.
Hı hı.
Güncel hesabınızı kapatıyorlar. Halbuki önceki yıl açtığınız Türk lirası hesabınızın biri açık. 3 yıl önce açtığınız, paranızı çektiğiniz dolar hesabınız açık. Halbuki 5 yıl önce açtığınız, euro yatırdığınız, ev sattığınız hesabınız açık. Bankaya gidiyorsunuz, kontrolünü yapıyorsunuz. Biz ısrarla takibini yapmasını istediğimiz vatandaşlarımızdan kontrolünde yaptığımız işlemlerde bakıyoruz ki hala bir yıl hesap açık. Ben o bankayı kapattım. O banka seni kapatmış, haberin yok.